Geleneksel sanat piyasasının bir tekrarını izliyoruz. Şu an e, bir bu ape'lerden bir tane almaya kalksak en az e, şu an son fiyatına bakmadan üç yüz dört yüz bin dolara yakındır floor price'ı. E, bunu da yine dünyada çok az kişi sahip olabilir ya da çok az sayıda varlıklı insanın buraya ayıracak parası olabilir. Bunların fungible halinde Artiox'ta listelenmesi konusunda çalışıyoruz. Yakın zamanda, yakından kastım orta vadede bununla ilgili çalışmalarımızı da aslında duyuruyor olacağız. Aynı zamanda e, bu işin DeFi tarafını, bu Decentralized Finance dediğimiz bu assetlerin yine on-chain olarak bir application üzerinden collateral olarak kullanılıp karşılığında daha likit bir assetle işlemleri yapabilme e, tarafında da çalışıyoruz. Bu da apayrı bir konu. Bunun için de bir ayrı bir session ayrılabilir aslında ama Artiox aslında Artiox N F T tarafına bakışı bu. Tuncay Dakler'in bakışı daha bireysel olarak e, düşünürsem özellikle N F T e, yatırımları falan e, herkes çok dikkat etsin. yüzde doksan sekizi demeyeyim, yüzde doksan dokuzu bence çöp olacaktır. Yani Cinali çizip bunu N F T olarak satmanın <coughs> bir kıymeti yok. Cinali kötü olduğu için demiyorum. Ee, belki rüştünü çok fazla ispat etmiş bir sanatçının Cinali'si bence kıymetli bir şey. Dijitali de kıymetli. Onu da alırım. E, dijital art tarafı bir kenara, N F T tarafına bence bu community'ler çok önemli. Oradaki o N F T'nin use case'leri, e, sahibine sağlamış olduğu privilege'lar ya da çeşitli utility'si olması gerekiyor ve piyasadaki projelerin yüzde en azından şu an iyimser konuşayım, yüzde doksanı bunlara sahip değil. Çünkü şunu fark ettiler, bir, yani şunu bana satsana dediğinde satamayabilirim belki ama bu N F T dersen bunu almak isteyebilirsin şu an. Böyle bir meme vardı. Buna gitti olay. Ya bir şey N F T olunca satılıyormuş. Öyle olunca da her şeyin N F T'sini yapmaya başlar.
Maalesef, evet.
Dikkatli olmakta fayda var.